Sapkın oluşumlara yönelik tepkiler her kesimden sürüyor. İstanbul Saraçhane Parkı'nda düzenlenen mitinge katılan yazar, bilim adamı ve sanatçılar da sapkınlığın dayatılmasına tepki gösterdi.
Öncelikle çocuğu, kadını, bebeği, hatta bence doğayı, hayvanı bunlardan korumak lazım. Post-human dediğimiz insan ötesi bir çağrı istiyorlar. İnsan ötesi bir yapı kurmaya çalışıyorlar. Biz buna karşıyız. Bugün de burada bunun için toplandık. İnsanı savunmaya, doğayı savunmaya, fıtratı savunmaya devam edeceğiz. Öncelikle aileler çocuk korumalarını açmaları lazım. Çocukların izlediği dizileri önceden bakması lazım. İzlediği kitapları ya da dinlediği şarkıları. Çünkü bilinçaltına çok fazla mesaj veriliyor. Bu anlamda denetimden geçirilmemiş içeriklerle hele ki açıp önüne tamamen bırakma. Hangi kanal olursa olsun buna müsaade etmesinler.
Görüyoruz ki vatandaşımızın, Anadolu insanının bu konuda bir hassasiyeti var. Aile söz konusu olunca, çocuklarımız söz konusu olunca yerimizde durmayacağımızı, daha yüksek sesle bağıracağımızı ve bu küresel cinsiyetsizleştirme kampanyasına hayır diyeceğimizi İstanbul'dan göstermek istiyoruz. Bu bir başlangıç. Umuyorum Anadolu'nun birçok şehrinde bu gayretli çalışmalar ses getirecektir. Çünkü kadim coğrafyanın bu değerli ve anlamlı insanları ailelerini koruyorlar, nesillerini koruyorlar. Bunlar üzerindeki küresel oyunlara hayır diyorlar. Burada olma sebebimiz budur.
Bugün Anadolu ile emperyalizmin mücadelesi için buradayız. Emperyalizm bizden çocuklarımızı almaya çalışıyor. Biz de yağmura, kara, kışa rağmen ne olursa olsun buradayız. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Ne olursa olsun bizim evladımız olacaklar. Onları Amerika'nın, NATO'nun, Avrupa'nın eline bırakmayacağız. Hepsini tek tek toparlayacağız. Herkes rahat olsun.
YouTube'da çocuklarımız için temiz, faydalı ve eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyorum.
Farklı boyutları var ama en önemli yönü bu eğilimin, bu eşcinsel eğilimin doğuştan gelip gelmediği.
Şimdi LGBT dayatması, K-pop akımları, bu korku karakterlerinin vesaire çocuklar nezdindeki ana merkezi YouTube.
2019 yılında Science dergisinde yayınlanan geniş kapsamlı bir araştırma bunun doğuştan gelmediğini çok açık bir şekilde bilimsel açıdan kanıtlamış durumda.
Ben böyle çok kısa bir oradan bir pencere açmak isteyeceğim. Burada konuşan bütün abilerim, hocalarım, büyüklerim her biri farklı pencerelerden.